Evet sevgili arkadaşlar, Bilecik'te sokağa çıkma yasağının e, ikinci haftasında ilk günü cumartesi günü e, sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Fırınlar şu an açık Bilecik'te. E, gayet fırınlarda yoğunluk var. Fırınlar, manavlar açık. E, yani kimse mağdur değil. Yani yürüyüş yolunda e, yani ihtiyaçlarını alabiliyorlar. Marketler açık. E, tekel bayiler de açık ama bu hafta tekel bayiler e, alkol satamıyorlar. Geçen hafta çünkü e, tekel bayilerinden çok şikayet gelmişti. E, çünkü Migros marketlerde satış var, bizde yok diye. O yüzden tekel bayiler açık ama e, alkol satışı yok. Bakın sevgili seyirciler, manav, manav önü kalabalık. E, satışlar, halk yani satışını, alışverişini yapabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten biz önlemlerimizi bir alsak tam anlamıyla, şu maskemizi tam kullansak, e, ama bizim insanımız direniyor işte. Maske takmamakta direniyor. Bana bir şey olmaz diyor. Tabii ki abi, sana olmazsa olmaz. Olmasın ama sen yanındaki vatandaşı, eşini, dostunu, arkadaşını düşüneceksin. Ya onlar sende korona vardı bulaşıyorsa, işte bütün sıkıntı burada. Bugün e, sanırım Gaziantep'teydi herhalde. Akşama televizyonlara gösterir. İlyas Haber yazısı çekmiş bu görüntüleri. Bir tane bayan direniyor ya. Takmam da takmam, takmam da takmam. Ya abi tak, ne olacak, bir tarafım eksilecek ya. Boya, boyan ruju mu düşecek yani? Nedir bu takma kompleksi bayanlarda, o da anlamış değil. Yani rujun gözükmesin, ne olacak yani? Evet sevgili seyirciler. Ee, arkadaşlar, dostlar, artık e, nasıl kabul edersiniz? Bilecik'te sakin, e, sadece ihtiyaçlı olanlar dışarıda, e, kamuda görevli olanlar şu an e, şu araç trafiğini görüyorsanız, o yüzden bu araç trafiği, yani kamuda görev yapanlar gidip geliyor. Araç trafiği, ondan yoğunluk var.
Kamerada düşüyor böyle ikide bir düşmesi görüntüleri ineceğiz ama ben şunu bir ayarlayayım.